Çıktım başlıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yunus'un kanalındasınız. Video 15 dakikalık olmuştu. 15 dakika 6 saniye. Ben
Çok güzel bir yer buldum bak. Bak kitaplarımı nasıl buldun kanka?
Ne?
Kitaplarımı nasıl buldun?
Unutmuyorsunuz. Arkadaşlar daha demin bir örümcek vardı. Yunus.
Evet. Bu arkadaşlar bence güzel oldu bak kanka, kitaplık alırsın oynarsın buradan. Bu Emir de görüyor tabii.
Ha.
Şöyle. Pardon anne, yanlışlıkla vurdum ayağımı.
Domuz arkadaşlar sanırım.
Söylemeyeceğiz tamam mı kanka?
Apo'yu söylemeyeceğiz. Emine.
Aa uyumuşum lan, pardon.
Ama Canberk'e söyleyebiliriz.
Kanka uyumuşum.
Ha. Aga uyu uyu. Saat akşam oldu. Uyu.
Ben de uyuyayım değil mi? Doğru.
Uyu.
Ama bak bu sefer kapıyı
Ha, orayı kapat bence.
Hah. Hadi biraz uyuyalım şimdi.
Ha, basma ona. Bekle biraz.
Ah, uyuduk. Ananı kapı. Tamam sabah oldu.
Ha, sabah oldu.
Kapımızı koymadık lan. Hırsız falan girer ha şimdi. Kapat. Ay yanlış vurduk pardon.
Yo.
Selam, ne haber?
Reklam.
İyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de. Nerelisin? Aa, ben ama İstanbul'da yaşıyorum.
Nerede yaşıyormuşuz?
Bir de böyle serilerin devamını istiyorsanız Minecraft oynamasın, like atın, abone olun.
Minecraft'ın.
Bir de yorumlara Yunus abi şöyle şöyle yapabilirsin. Şu oyunu, alev oyunu oyna. Git polislerden GTA 5 oyna, kaç. Elektrikli robot oyunu oyna. Biliyor musunuz arkadaşlar?
Siz isterseniz ben sizin ananızı yapayım.
Elektrik oyununu biliyor musunuz? Elektrikli robot oyunu. Ben bir kere oynamıştım arkadaşlar. Mesela köpek balığı oyunu, silah oyunu, araba oyunu, Brawl Stars oyunu, Clash Royale oyunu.
Ay yanlış yaptık.
Aga doğru yaptım. Sadece bir tane şey kapatmam lazım.
Neyse o zaman biz de şöyle yaparız bekle. Ya abi yürü şuradan, dümdüz yürü işte.
Buraya yap. Evet.
Heh. Ben de o zaman buraya bir tane tahta koyarım şöyle.
Ya aga niye?
Şöyle yaparım. Dur dur ha. Ben de tamam kapımı şuraya koyarım şöyle.
Heh, yok lan.
Öyle niye yaptın? Ha bir tane koy. Ha öyle yapma. Öyle olsun abi bence.
Yok, tamam. Evet dur basamakları kıracağım. Tamam bence güzel oldu.
İkisini de kırman lazım.
Ama çok yüksek oldu lan.
Öyle yüksek oluyor. Ha diğeri gözüküyor.
Ha, neyse tamam böyle olur işte daha iyi.
Öyle olsun.
Mantıklı da. Ha bak atlarsın hemen direkt kapıyı açarsın. Ha şimdi arkadaşlar şuraya.
Evini tanısın Yunus. Yapsın. Tablo. Tabloları seviyorum ben ya. Arkadaşlar
Selam, ne haber? İyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de.
Tamam.
Nerelisin? Aa, bakayım ama İstanbul.
Bitirdikten sonra Yunus şey yapar belki. Evini tanıtır yani işte. Ama ben oynuyorum.
Ay buraya resim koymayacağız pardon. Şunları alayım. Heh, pardon pardon. Şuraya oy çok uzun oldu bu. İnce olması lazım. Neyse o zaman tamam boş ver şimdi orayı. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapmam lazım benim de tabii.
Evet doğru.
Dur şöyle bir yukarı çıkalım. Allah çıkamadım. <laughs> Yatağa takıldım ha. Allah.
Niye arkadaşlar siz Yunus'a abone olmuyorsunuz? 2 abonesi var Yunus'un.
Allah Allah niye olmadı ha? Kapat şunu kapıyı be. Ha. Ha. Allah buraya kim koydu lan?
Arkadaşlar 2 abonesi var. Yani kaç abonesi varsa var, ben bir tane oldum ama yani abone oldum ben.
Arkadaşlar bakın bakın. Bakın arkadaşlar. Puat atladım.
Merhaba.
Ve arkadaşlar şimdi şöyle bir aşağı ineceğim bekle.
Diyemiyorum.
Belki de düşmanlarım vardır.
Arkadaşlar burada rüzgar esiyor, kapı açık mı?
Lan lan nereden geldi?
Kapı kapalı. Kılıç. Oha arkadaşlar.
Lan bu nereden geldi birden?
Oha. Ben de göremedim. <laughs>
Lan bu ne oldu?
Arkadaşlar ahtapot, ahtapot. Ahtapot.
Acaba ahtapot şeyini mi yapsak lan? Böyle.
Ahtapot abi, ahtapot abi.
Selam, ne haber? İyi, sen nasılsın? İyiyim ben de. Nerelisin? Aa, bakayım ama İstanbul'da yaşıyorum. Aa, geçen sene ben de Bakü'ye gelmiştim. Aa, öyle mi? Evet. Süper.
Koydum ya. Ha. Abi şu ekran bir dönmesi olmaz.
Ve videoyu bitiriyoruz.
Kaç dakika olmuş? Daha baş dakika olmuş. Ne?
Bu kadar olsun.
Ve arkadaşlar şurayı da yapacağım. Hadi şurayı da kırayım. Bir kat daha yapacağım çünkü şurayı kıracağım.
Çok
Şarkı güzel değil mi arkadaşlar?
annem izledi.
Ama şarkı da güzel yani.
Siz nerelisiniz lan? Ondan mı sevdiniz acaba?
Bence Ankaralı mısınız?
Biz Ankara'da değiliz ki mal. Biz Artvinliyiz.
Hı. Biz de arkadaşlar Yalovalıyız.
Sizin köy nereye?
Bizim ha?
Yalova. Yalova mı sizin köy?
Yok.
Nere? Bizim mesela köy Artvin.
Artvin. Bizim köy? Ha, bizim köy mü?
Aha.
Bak şimdi ben İstanbul köy müydü neydi? Arkadaşlar ben hatırlamıyorum. Ben çok gitmedim köye yani. Ben küçükken gitmiştim 6 yaşındayken.
O zaman bayağı gittin lan.
Bir de 7'de gitmiştim 7 yaşındayken.
Aman gitmiştim bir de bayağı gittim. Ay şimdi 2 dakika şuradan bir çıkacağım. Şöyle kapımızı kapatalım tabii ki de. Ay burada merdiven var. Niye bunu kullanayım ki? Aç şunu. Ha, geçelim şöyle. Şöyle kapatayım. Ha. Şu yaprağı kıracağım. Çok uzun olmuş. Şunları kıracağım mesela. Ha. Yine kanka yine mezar var bak. Okulan duvar. Şöyle geçelim de oraya.
Aga sen evi yaptın, sıra bende.
Amin. Daha bitmedi lan, bekle. Benim şey, nerede lan benim şey? Ha bura neresi lan ben biliyorum.
Orada değil abi, orayı sonra.
Neresiydi ama? Ha tamam. Ama şu an gözükmüyor değil mi?
Biraz o zaman.
Selam. İyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de. Nerelisin? Aa, ben ama.
Ha. Ha. Şimdi gözüküyor kanka bak.
Arkadaşlar bilmiyorum ama şarkıyı duyuyor musunuz?
Sadece şu kaldı. Göksen Ben bu müzik ne söyleyeyim mi?
Hı.
Bu şey Karadenizli.
Evet biliyorum. Annem de biliyordu.
Ha.
Hı?
Anne ne? Böyle bulaşık yıkarken falan müzik mi dinliyor?
Yo, temizlik yaparken.
Ha benimki de.
Siz de yazın yorumlara. Merak ettik.
Şu ağacı buradan kırmak zorundayım.
Aga çok uzun olmasın.
Daha 8 dakika olmuş. 8.
10 dakikalık olsun. Çok uzun olunca sıkılıyorlar ya. Yorumlara yazıyorlar ki abi çok uzun oluyor video. Sıkılıyorum göndersin bu.
Yunus sen söylesene. Okula gitsin miler çocuklar?
Gitmesin.
Hı.
Yok yok okul bir şey.
Okulu sevenler gitsin mi?
Ya yine gitmesin. Ya onlar giderse hiç gitmesin, gidenmez ki.
Oha. Ben okulu seviyorum ama gitmek istemiyorum.
Ya öyle bir şey yok işte. Ya gideceksin ya gitmeyeceksin arkadaş.
Ben gitmem. Ben eğer 5 gün gidersek gitmem.
Ben hiç gitmem.
2 gün gidersek giderim.
Ben hiç gitmem.
2 gün.
Ben hiç gitmem kanka.
Niye lan?
Çok kötü okul.
Ha, o zaman polis, motorcu polis rüyanda olursun. Sen polis olmak istiyordun değil mi? Motorcu.
Salla gitsen olmayacağım bok gibi. Ben motor alacağım mis gibi böyle. Mis gibi süreceğim.
Ama polis motoru alamazsın.
Al, polis motoru yapar mı ki? Polis motor alacaksın sadece polis motoruna benzer gibi. Sen onu modifiye yaptıracaksın ama polis motoru oluyor.
İyi de polis olursun o zaman.
İşte onun yollarımı açarlar.
Nasıl polis olacaksın?
Sonra bak ben de millete böyle yaparım.
Derler ki sen polis misin? Sen de dersin ki hayır. Ben sadece polis motoru aldım. O zaman öyle der.
Bak ben de bunu aldım derim.
Aga niye küfür ediyorum?
Dur şöyle geçeyim ben bir. Heh. Kapımızı kapatalım şöyle. Ayıp olmasın sonra benim pipimizi görmesin.
Kim?
Benim pipimizi görmesin.
Kim görmesin?
Kapımızı kapatalım.
Kim görmesin aga?
Minnet.
Neyimizi görmesin?
Yok ninenin diyor. Tabii başka kime diyeceğim oğlum?
Neyimizi görmesin oğlum? Anlamadım.
Sadece şuraya da bir tane meşale koyacağım. Çok akşam gibi gözüküyor.
Aga niye ipimizi neydi? İpimizi görmesin. Bizim ipimiz mi var?
Ay pipimizi. Ya ama he, abartma cidden bak. Dur onu buraya koymayacak. Yanlış yere koyduk. Ha şöyle. Ha Emir abartma kanka ya.
Arkadaşlar bir de Yunus Emre'yi görmek istiyorsanız bu videoya bir like atın.
Hayır arkadaşlar bir like değil. 5 6 like gelirse devamı gelecek.
Hayır, altın.
Ve arkadaşlar 66 like olamazsak videoyu kapatacağım.
Evet.
Vallahi kapatacağım bak. Emir kapatmadan ben cidden kapatacağım arkadaşlar.
Ben de kapatacağım.
Allah nimet Kur'an'ını çarpsın.
Ben zaten arkadaşlar Emir Önder kanalı.
66 like olmazsa gerçekten Allah belamı versin kapatacağım.
Hadi video bitirelim. Görüşürüz, bay bay.
Kaç dakika olmuş da? 11 dakika. Bari azıcık kalmış süremiz. Hemen o zaman şimdi şuraya hemen evimizi var yapalım hemen küçük. Ha. Şimdi ne yapalım ilk başta? Hemen şuraya hızlı hızlı yapacağım.
Hadi hızlı ol aga.
Hızlı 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 yapıyorum da bulamıyorum. Ha, şundan alayım bir tane mesela.
Bence arkadaşlar videoyu durduralım sonra yapalım. Çok uzun oluyor.
Ben dur. 2 dakika videoyu durduracağız arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bakın Yunus Emre çiçek yaptı.
Ve arkadaşlar.
Çok güzel değil mi?
Dur başladım ki. Tamam. Ve Şimdi bak şöyle göstereceğim arkadaşlar.
Yunus Emre çiçek yaptı.
Şöyle göstereyim. Ve arkadaşlar şimdi şuradan yukarı çıkacağım. Kapıyı açacağım. Şurada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yukarıda videoyu bitireceğim.
Ve şimdi birazdan ben oynayacağım.
Hatta ben şimdiden video bitireceğim. Akşam olmuş çünkü. Ve arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.